Efendim selamünaleyküm. E, bizler bizler e, on sekizinci sözde, on dokuzuncu sözden Risalet-i Ahmediye'ye dair e, reşalar var. O reşaları birlikte inşallah okumaya devam ediyoruz. E, her bir reşa Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini bize ispat eden, e, kanıtlayan, deliller sunan, önemini arz eden, ifade eden reşalar. Bunlardan yedincisine gelmiştik. Yedi, yedinci reşa. İşte bak şu Cezire-i Vasia'da, şu geniş cezirede, neresi burası? Cezire, Cezire-i Vasia, Arabistan Yarımadası. Arabistan Yarımadası ki tarihler boyunca insanlığın temeli orada başlamış, insanlık orada başlamış. Dolayısıyla geniş bir cezire, geniş bir yarımadadır. Ve İslam dini de o topraklarda gelmiş, Mekke'de inmiş, Medine'de inmiş. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o topraklarda yaşamış. Dolayısıyla şu Cezire-i Vasiya'da, bu geniş cezirede, bu geniş adada vahşi ve adetlerine mutaassıp ve inatçı muhtelif akvamı, sıfatları fevkalade o asrı bize resimliyor. Vahşi insanlar, adetlerine mutaassıp insanlar, inatçı insanlar. Yani Mek- Mekke'de on sene, on iki sene Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aralarında bulunduğu halde ve Peygamber Efendimiz'e tanıdık, tanıdıkları halde, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde Muhammedül Emin dedikleri halde. Şimdi Muhammedül Emin nedir? Güvenilir Muhammed. Kime söylenmiştir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Niçin söylenmiştir? Güvenilir olduğu için. Mekke'de güvenilir insan yoktur o dönemde. Çünkü insanlar güvenilmez hale gelmiştir. Üç kuruş vereceksin, güvenemiyorsun. İnsanlar Muhammedül Emin'e e, evde bulundurabilecekleri kıymetli madenleri, eşyaları, mücevherleri, bunları getiriyorlar. Sende kalsın ya Muhammed, emanetimdir diye Peygamber Efendimiz'e güvenerek veriyorlar. Bir banka gibi adeta. Günümüzdeki günümüzün bankası gibi. Çünkü o günlerde banka yok. O günlerde güvenilir başka bir kurum yok. Dolayısıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. Ona güvenerek getirip teslim ediyorlar. Sonra da teslim ettikleri gibi alıyorlardı Muhammedül Emin'e. Çünkü, çünkü güvenilir bir insan. Mekke'de tek insan. Genç bir insan. on beş, on altı, yirmi yaşlarında Muhammedül Emin sıfatını müşrikler tarafından almış. Önemli olan bu. Müşrikler Muhammedül Emin demişler gençliğinde Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme.
Böylesine bu insanlar, müşrikler, Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz'e güvenilir Muhammed dedikleri halde kırk yaşına geldiği zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana Cebrail geldi, bana dini mübini İslam geldi, bana vahiy getirdi, şunları şunları getirdi, Allah birdir, ben Allah'ın elçisiyim dediği zaman işte o zaman Mekke müşrikleri direnmişler, itaat, iman etmemişler, itaat etmemişler. Peygamber Efendimiz'e yalan söylüyorsun demişler. E nasıl yalan söylüyorsun? yirmi sene önce güvenilen, güvenilen bu insan ve Mekke toplumu tarafından ila nihaye yirmi seneden bu tarafa da sürekli güvenilen, sözüne güvenilen, inanılan, kendisine güvenilen, itibar gören, doğru bir insan olarak tanınan, bilinen bu insana sen bugün peygamberlik geldi diye, Allah vardır ve birdir dedi diye, ben Allah'ın elçisiyim dedi diye güvenemiyorsun. Böyle bir şey olmaz saygıdeğer izleyiciler. Böyle bir vahşet olmaz, böyle bir mutaassıplık olmaz, böyle bir inatçılık olmaz. Adetlerinde mutaassıp bir kavim. Mekke müşrikleri vahşi bir kavim. Kendi bildiklerini yaparlar. Kız çocuklarını diri diri gömerler. Yavrulara, çocuklara, kölelere işkence ederler. Kimsesizlere işkence ederler. Kadınlara işkence ederler. Kadınların hakkı hukuku yoktur o toplumda. Dolayısıyla vahşi bir toplum, e, adetlerine mutaassıp, adetlerine körü körüne bağlı bir toplum, sorgulamayan, sorgulamayacak şekilde adetlerine bağlı bir toplum. Peygamberimiz Hazreti, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir Allah vardır, başka ilah yoktur dediği zaman, e ya Muhammed biz putlara ne yapacağız peki? Bizim putlarımız var. Biz o putlarımızı her gün evimizde, e, puthanede, işte Kabe'yi de putlarla doldurmuşlar. Kabe'de biz ibadethanede gidip putlarımıza tapıyoruz. Peki bir Allah var ve o da görünmüyor diyorsun. Bir görünmeyen Allah'a biz nasıl ibadet edeceğiz? Evlerimize, köşe başımızda biz putlarımızı bulunduruyorduk. Her gece gündüz biz putlarımıza ibadet ediyorduk. E şimdi sen görünmeyen bir Allah var diyorsun. Biz buna nasıl inanalım, nasıl ibadet edelim diye Peygamberimizi eleştiriyorlar. Allah görünen bir put olması gerekiyor onların kafasına göre. Bu yanlış. Bu yanlış dediği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, e bu nasıl olacak? Biz Allah'ı görüyoruz evimizde, ocağımızda ve biz bu putlara inanıyoruz ve bu putlara Allah diye tapıyoruz. Ve biz bunu ibadet yapıyoruz. Bu bize yetiyordu. Şimdi sen diyorsun ki bir Allah var, o da gözük görünmüyor diyorsun. E bunu nasıl inanacağız? Ve bu inanmadıklarından dolayı on sene, on iki, on beş sene Mekke'de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmamışlar, itikat etmemişler. Mutaassıplıkları yüzünden, taassupları yüzünden, körü körüne inançları yüzünden sorgulamadan, düşünmeden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği hakikatleri görmemişler. Burada bir dehşetli taassup var. Dehşetli bir taassup var. Bir kısmında kabile taassubu var. İşte bizim kabileden gelmedi, falanca kabileden geldi. E bizim kabileden de peygamber gelseydi, Allah bizim kabileden niye göndermedi? Biz o kabilenin düşman mıyız falan tarzında işi e, mızıkçılığa çekerek tabiri caizse e, farklı şekillerde bir kısmı e, biz putlara tapıyoruz, onlar bize yeter. Bir kısmı görünmeyen Allah'a inanamıyor, nasıl inanacak? Bir kısmı ahiret var diyorsun ama ahireti görmedik, nasıl inanacağız? Çürümüş kemikleri kim diriltecek? Bunlar dirilir mi ya Muhammed tarzında kendi kısır akıllarına vurarak, taassuplarını aşamayarak, kör taassupları nedeniyle, inatçılıkları nedeniyle on sene aralarında bulunan, daha önce de kırk sene aralarında yaşayan bu insana, Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme, peygamberlik geldikten sonra da on on iki sene aralarında kalan bu insana maalesef inanmamışlar, itikat edememişler, güvenememişler. E, ve dolayısıyla bu inatçılık, bu taassup, bu vahşet onların ahirette de ebedi ceza çekmelerine neden olmuş. Burada bir taassup var. Bir e, ahir, ahir, ahir zamanda Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem geldiği döneme ahir zaman diyoruz. Cahiliye taassubu var. Ben cahiliye taassubu üzerine kalacağım diyor. Ben dedelerimden gelen bu din üzere kalacağım diyor. Başka bir şey demiyor. Dedemden gelen dindir bu benim için diyor. Atalarımdan gelen din benim için doğrudur diyor. Başka bir doğrusu yok. Aklına vurmuyor. Düşüncesine vurmuyor. Bu nedir diye düşünmüyor. Dolayısıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itikat edememişler. Bir defasında üç beş kişi Mekke'nin eşrafından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafını sarmışlar. Bir tanesi eline bir kemik alarak, ya Muhammed bu nasıl dirilir? Bu kemik dirilir mi? Biraz da üfleyerek, tozunu ufalayarak, ortalığa sererek, işte bu, bu kemik nasıl dirilecek ahirette, kabirde bu nasıl dirilecek, buna dirilecek diyorsun, böyle inanç olur mu diye sorguluyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yasin suresini okuyor. Yasin suresinde e, Cenab-ı Allah aynı sahneyi anlatıyor. Onlar çürümüş kemikleri nasıl diriltecek diyorlar. Onlar dünyadaki yaratılışlarını bir sorgulasınlar hele. Dünyayı sorgulasınlar. Nasıl yaratılmış bir damla sudan? Nasıl yaratılmış? Yokken nasıl yaratmış Allah onları? Yokken yaratmış. E, ahirette mevcut bir kemik düzeni üzerinde yaratıyor Cenab-ı Allah. İnsanın bedeni var, kabre girmiş, çürümüş de olsa Allah onu yaratacak. Onu vaat ediyor. Sen dünyada hiç yokken nasıl yaratıldığını düşünmüyorsun diyor Kur'an. Kur'an akla havale ediyor. Akıl düşünsün bunları. Çatlayıncaya kadar düşünsün diyor. Oysa onlar düşünemiyorlar ve hala da inanmıyorlar. O zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara sitem ediyor, anlatıyor, anlatıyor ama onlar anlamıyorlar. Hatta bu yüzden Kendisine sesini duyarak gelen Abdullah İbni Ümmü Mektum rahmetullahi aleyh e, gelerek ya Resulullah bana da anlatır mısın şu anlattıklarını, bana da anlatır mısın dediği halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ısrarla o müşriklere karşı anlatmayı, anlatmayı sürdürdüğü için Cenab-ı Allah'ın azar da işitiyor tabiri caizse. Abese ve tevella diye inen sure Abese suresi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sanki azarlar bir mahiyette ifade ediyor. Sen o kör adamı ihmal ettin. Şu müşriklere verdiğin değer yüzünden o kör adamı ihmal ettin. Bırak onları, dinlemeyecekleri dinlemesinler. Ama şu kör adam var ya, o sana inanmış, sana itikat etmiş, sana gönül vermiş. Sana diyor ki bana da anlat bunları diyor. Sen dön ona anlat bir şeyler. O, o müşrikler inanmayacaklar, inanmıyorlar, görmüyor musun tarzında e, Sure-i Celile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem azarlar mahiyetteydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o andan ölünceye kadar, Abdullah İbni Ümmü Mektum ölünceye kadar gel gel beni hakkında Allah'ın azarladığı muhterem insan gel derdi. Ona latife yapardı. Evet, yani aralarına yetişmiş bir insan kırk senesi aralarına geçmiş ve Muhammedül Emin demişler, güvenilir bir damga vurmuşlar ona. Bu insan kırk yaşına geldiği zaman ben Allah'ın elçisiyim, Allah bana vahiy gönderiyor, benimle Allah bir olduğunu söylüyor, bu putlara tapmayın, taştan oyma yapılmış bunlar ilah olamaz dediği zaman işte o zaman sen yalan söylüyorsun, doğru söylemiyorsun, sen sihir yapıyorsun, sen bizimle alay ediyorsun, her türlü şeyi söylemişler ve bir türlü Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem iman edememişler. on iki sene geçmiş de Mekke'de inanan sayısı kaç kişi dersiniz? seksen kişi geçmemiş saygıdeğer izleyiciler. seksen kişiyi geçmemiş. Dehşetli bir taassup, dehşetli bir vahşet var, dehşetli bir inat var. Peygamber Efendimiz'e karşı ina, inat etmişler, direnmişler. on iki sene sonra iki bin altı yüz yirmi iki yılında Medine'den gelen e, heyetler Peygamber Efendimiz'e iman etmişler. Ve ya Resulallah bizi, biz sizi Medine'ye davet ediyoruz. Gelin buyurun Medine'ye. Siz burada Mekke'de çok sıkıntı çektiğiniz on iki seneniz sanki boşa gitmiş gibi oldu. Boşa gitmemiştir elbette. Ama on iki sene siz burada yıprandınız, yoruldunuz. Siz Medine'ye gelin, Medine'de bu dini yayalım diye Medine'ye davet ediyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gidiyor da Medine'de bir açılım gerçekleşiyor İslamiyet için. Dönüp sonra Mekke'yi fethettikleri zaman Mekkeli müşrikler ha doğruymuş bu din hakmış diye birçoğu iman ediyor. Burada bir geniş e, cezirede, Arap Yarımadası'nda vahşi olan, adetlerine mutasip olan, inatçı olan insanlar Ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kal ve ref ederek bütün ahlak-ı hasene ile teçhiz edip bütün aleme, muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Burada tabii ki Mekkeli müşrikler inat etti ama daha sonra on sene sonra Medine'deki Müslümanlar, Medine'deki müşrikler, oradaki Yahudiler, oradaki insanlar Peygamber Efendimiz'e iman ediyorlar. Ve bir çığ gibi İslamiyet Medine'den başlıyor yayılmaya, geri dönüyor Mekke fethedildiği zaman Mekkeli insanlar da inanmaya başlıyorlar. Ve iman Arap Yarımadası'na yayılıyor. İslamiyet, Peygamberimizin hak bir peygamber oluşu, Allah'ın dini oluşu yavaş yavaş yayılmaya başlıyor. Şimdi burada e, o geniş vasiya, o geniş yarımadada Arap olan, cahil olan o insanlar çabucak, yani o yirmi sene, otuz sene gibi bir süre içerisinde bir kısmı anında, bir kısmı bir süre düşünerek, bir kısmı e, etrafına sorarak adet ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini, vahşi kötü ahlaklarını, vahşi kötü ahlaklarını bir anda bırakarak, kaldırarak, bırakarak bütün ahlak-ı hasene ile güzel ahlakla teçhiz ediyor, teçhiz ediyorlar kendilerini. Bir anda kötü ahlaklarını bırakıyorlar, güzel ahlakla kendilerini teçhiz ediyorlar, donatıyorlar. Örnek Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, ben cahiliye dönemimde, ki gençliği cahiliye döneminde geçmiştir Hazreti Ömer'in. Ben cahiliye döneminde iki olay vardır ki birisini hatırladığımda gülerim, birisini hatırladığımda ağlarım diyor. Hatırladığımda güldüğüm şey şudur. Bizler o zaman putlara tapıyorduk. Evden dışarı araziye, to- toprağa, tarlaya çıkarken helvadan putlar yapıyorduk. Yanımıza alıyorduk ve helvadan putlarımızı arazide, toprakta, dağda, bayırda acıktığımızda yiyorduk. Acıkmadığımızda tapıyorduk. Ben şimdi düşünüyorum diyor. Yani yediğin şeye nasıl put diye tapıyorsun? İlah diye tapıyorsun. Hiç mi akıl yok? Hiç mi mantık yok? Hiç mi düşüncen yok? Ama o devirde, cahiliye döneminde yokmuş insanlarda. Hatırladığımda ağladığım şey şudur diyor. Benim yeğenim vardı, gül gibi, çiçek gibi yeğenim. O zamanın adetleri küçük kız çocuklarını toprağa gömerlerdi. Canlı canlı gömerlerdi. Benim de yeğenim kız çocuğunu ben aldım. Dayılar götürürlerdi genelde. Dayı, dayısıydım ben. Yeğenimi aldım. Ağlayarak onu götürdüm. Kumdan kabir açtım. Kabir toprağı açtım. İçerisine koydum yeğenimi ve üzerini toprakla örtecektim. Üstüme başıma toprak sıçradı ya rüzgardan.
Yeğenim, dayıcım üzerine toprak geldi, üzerine toprağını silkelim dediği halde benimle bu kadar şefkatli, şefkatle ilgilenen o yavruyu ben hiç acımadan toprağa gömdüm, üzerine toprakla örttüm geldim diyor. Ben düşünüyorum, ben bunu nasıl yaptım? Nasıl bir katı yüreklilik var? Nasıl bir katılık var? Ben bu yavrumu, ye yeğenimi, güzel kız çocuğumu nasıl gömdüm diye hala düşünüyorum. Kendimi kurtaramıyorum. Ağlamaktan kurtaramıyorum. O gün nasıl bir cahilmişim diye düşünüyorum. Hazreti Ömer'dir bu. Ömerül Faruk'tur. Adil Ömer'dir. Gelecekte İslamiyet'in halifesidir bu. İkinci halifesidir ve çok adille, adaletle İslamiyet'i, Müslümanları yöneten bir halifedir. Ama gençlik döneminde, cahiliye döneminde her iki halde de ağladığı halde o dönemde kalmış, güldüğü halde cahiliye döneminde kalmıştır. Dolayısıyla insanlar cahildi, insanlar kötü ahlak sahibiydi ve kötü ahlaklarını kötü adetlerle yaşıyorlardı. İşte böyle insanlar, böyle cahil, böyle ahlaksız, böyle adetlerine mutaassıp, böyle vahşi adetler sahibi, kötü ahlak sahibi insanlar bir anda iman ettikten hemen sonra kötü ahlaklarını atarak, kötü ahlaklarını kaldırarak, ahlak-ı hasene ile, güzel ahlakla donanarak, güzel ahlak sahibi olarak bütün aleme, sadece o bölgeye değil, sadece o Cezire-i Vasiya dediği Bediüzzaman'ın e, Arap Yarımadası'na değil, bütün aleme muallim ve medeni ümmeme, medeni ümmetlere üstad olmuşlardır. Medeni ümmetlere öğretici olmuşlardır, öğretmen olmuşlardır. Bütün aleme imam, bütün aleme muallim yani öğretmen, medeni imam, medeni ümmetlere imam olmuşlar, öğretici olmuşlardır. Örnek mi istersiniz? Birçok sahabe daha sonra o Cezire-i Vasiya'dan, o geniş cezireden, o geniş Arap Yarımadası'ndan çıkarak ta Çinlere kadar gitmişler. Türklere kadar ulaşmışlar. Ve oralarda İslamiyet'i tebliğ etmişler. Ta e, Rohingya'ya kadar, yarımadalara kadar, bu tarafta Batı e, ülkelerine kadar ulaşarak İslamiyet'i tebliğ etmişler. İslam'ın öğretmeni olmuşlar, tabi fıtri öğreticisi olmuşlar. Allah'ın varlığını, birliğini, putların yanlış olduğunu, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hak peygamber olduğunu insanlara anlatmışlar. O insanlar muallim olmuşlar. Medeni ümmetlere, medeni kavimlere, topluluklara imam olmuşlar. Gitmişler, şehit olmuşlar. Roma'ya gitmiş bir kısmı Roma'da şehit olmuşlar. İnsanlar putlara tapıyorlar. Vahşidir adetlerinde. Gelen yeni insanlara karşı tepki göstermişler ve o insanlara bir kısmını şehit etmişlerdir.
Bunlar tarihi bir okursanız hakikaten tarihte çok ibret verici hadiseler vardır. Dolayısıyla sahabe-i kiram, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi ahlak-ı haseniyle donandıktan sonra, güzel ahlakla donandıktan sonra bütün aleme açılarak aleme muallim olmuşlar, öğretmen olmuşlar. Medeni ümmetlere, medeni milletlere üstad olmuşlardır, öğretmişlerdir, İslamiyet'i tebliğ etmişlerdir. Bak değil bir değil zahiri bir tasallut. Zahiri bir tasallut. Bakınız bunları nasıl yapmışlar? Tasallut ederek mi? Saltanat kurarak mı? Üzerlerine baskı kurarak mı? İnanacaksın yoksa öldürürüm demek, demek diyerek mi bunu yapmışlardır? Hayır. Baskıyla iman olmamıştır. Baskıyla inandırmamışlardır. Zahiri bir tasallut yoktur. Belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri fetih ve tesir ediyorlar. Akılları tesir ediyorlar. Akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri etkisi altına alarak bunları yapıyorlar. Anlatıyorlar. Hak dini anlatıyorlar. Akıl düşünüyor, evet bu haktır diyor. Ruh düşünüyor, bu haktır diyor. Kalp düşünüyor, evet haktır bu diyor. Nefis düşünüyor, haktır bu diyor. Vicdan düşünüyor, hak budur diyor. Yoksa zahiri bir tasallutla hiç kimse İslamiyet'e hiç kimseyi çağırmamıştır. Böyle bir İslamiyet'e giriş olmamıştır saygıdeğer izleyiciler. Günümüzde de bakın Batı dünyasına, bakın Japonya'ya, bakın dünyaya. İslamiyet'e girenler hızla artıyor. Bir tasallut var mı? Bir baskı var mı? Bir zorbalık var mı? İslam'a gireceksin diye kim kime baskı yapıyor? Böyle bir şey yok. Herkes hür vicdanıyla giderek şehadet kelimesi getiriyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Kiliseyi bırakıyor. İslamiyet'e iman ediyor, iman ediyor. Camilere geliyor. İslam'a, Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme inanıyor. Bir tasallut yok. Günümüzde de yok. O günkü vahşi toplumlarında da yoktu. Zahiri bir tasallut has, asla yoktu. İslamiyet'i anlatıyorlar. Başka dinler Müslümanlara tasallut ediyorlar, baskı yapıyorlar, zulüm, zulüm ediyorlar. Ama Müslümanlar hiçbir şekilde başka din sahiplerine baskı kurmadan hür bir şekilde İslamiyet'i anlatıyorlar ve e, İslamiyet'i, İslam'a gelmelerini sağlıyorlar. Eğer gelirlerse hür vicdanlarıyla Müslüman oluyorlar. Gelmezlerse de kendileri biliyorlar. Ama İslamiyet'i tasallutla baskı kurarak, sulta kurarak, baskı kurarak anlatmamışlar tarih boyunca. İslamiyet akıl dinidir, ruh dinidir, kalp dinidir, nefis dini, nefislerin algılayacağı bir dindir. Dolayısıyla hiçbir zaman baskı olmamıştır. Muhab, mahbubu kulüp, muallimu ukul, mürebbi nüfus, sultanı ervah oldu. Kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kalplerin sevgilisi oldu.
Akılların muallimi oldu, akılların öğreticisi oldu. Nefislerin terbiyecisi oldu, nefisleri terbiye etti. Ruhların sultanı oldu, ruhlar üzerinde hakimiyet kurdu. Sevgiyle, barışla, muhabbetle ruhlar üzerinde hakimiyet kurdu. Ruhları kendisine doğru yönlendirdi. Evet, dolayısıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinini anlatırken, onun, onun inanırları, ümmeti de o dini anlatırken kesinlikle kalplerin sevgilisi oldular. Akılların muallimi oldular, akıllara öğrettiler, nefisleri terbiye ettiler, ruhlara sultan olarak o dini anlattılar. Bu dinde baskı yoktur. Bu dini hür vicdanlara anlatıyorsunuz. Hür vicdanlar bu dini anlıyorlar. Şehadet kelimesi getirip iman ediyorlar. Ya da iman etmiyorlarsa da kendileri bilirler. Bizim o noktada yapacak bir şeyimiz yok. Ama bize düşen anlatmaktır, anlatmaktır, anlatmak. Dilimiz dönünceye kadar anlatmaktır. Rabbim bize anlatmayı, insanlara anlamayı nasip eylesin ve şu Risale-i Nur'u anlayarak okumayı cümlemize nasip eylesin. Efendim Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.